Burası Eylül sahnesinin tiyatro salonu. Kadıköy Misak-ı Milli Sokak numara 93'teyiz biz. Dünya Tiyatro Günü'nde biz Eylül sahnesini açtık 2017 yılında. Burada şimdiye kadar yüzlerce oyun oynandı. Yani yüzlerce konuk tiyatrolar da oynandı. Bizim de kendi oyunlarımız oynandı. Repertuarımızda olan bir oyunumuz var. Bernard Maria Koltes'in bir oyunu. Zenci ile İtlerin Dalışı. Bu oyunu ilk defa Türkiye'de biz oynadık. Provada olduğumuz şu an Godot'u beklerken oyunumuz var. Derdi olan oyunlar diyelim. Eugene O'Neill var mesela şu an. Provada olduğumuz bir oyunumuz. O da hiç oynanmamış olan bir oyun. İp. Burası kolektif bir tiyatro. Burada biz her şeyi kendimiz yaparız. Işığını, kostümünü, dekorunu, rejisini vesaire. Bütün her şey, yani burası küçük bir tiyatro fabrikası gibi. Buradaki bütün oyuncular ışık kurmayı da bilirler. Rejisörlük de bilirler. Oyun da yazarlar. Tam bir bağımsız tiyatroyuz biz açıkçası. Küçük bir tiyatroda tiyatro yapmak büyük meseledir. O yüzden büyük meseleleri, oyunları izlemek istiyorsanız sizi bekleriz tiyatromuza.